Var mı? Ben yokum. Çünkü yılan olmak istemem. Özellikle böyle yılanlardan. Acaba neden böyle yılanlar var bugün oyunda? Neden biliyor musunuz? Çünkü bugün Snake io oynuyoruz. Woohoo! Ben Pengofil ve bugün Snake io oynuyorum. Neyse, bir sürü yılanım var. Hangi yılanı olayım yorumlara yazın. Bir tane daha video çekelim bundan. Evet, bugün bu olacağım. Evet. Oyun Brawl Stars gibi sadece karakter yeri öyle. Fakat diğer hiçbir şeye benzer değil Brawl Stars'ta. Neyse. Eğer Brawl Stars videosu çekmemi istiyorsanız like atın, abone olun ya da başka böyle videolarda. Neyse, başlayalım. Evet, oyunumuza girdik. Oyunda amacımız bunları yiyerek yılanları öldürmemiz. Ben bu oyunda başarılıyım. Yani ölmeyeceğiz kesinlikle. Ölürsek adım... Tamam, o kadar da şey değilim. Evet, bir sürü kişi var. Annem anne. Öyle kişiler var. Aa, anaymış. Aa, anneymiş. Aa, bak bir tane daha öldürdüm. İnsanlar neden bana çarpıyor bilmiyorum çocuğum. Uy, birisini öldürmem lazım. Ve bunu turba tuşuna basarak yapacağım. Gelin buraya. Neredesiniz patatesler? Patates çorbasına benziyorlar. Bakın yedim. İşte proyum. Gel buraya. Kendimi yedirmem lazım bir kişiye. Ve 780 yılan öldürmem lazım. Teknik olarak sağ üst tepeye bakarsanız bunu görürsünüz. Neyse. Sağ üst tepeye bakarsanız görürsünüz. Şuradan girelim şöyle. Şu anda ilerliyoruz. Bakın hayırlısıyla 12.000'e falan ulaşacağız. Benim 20.000'e ulaşmışlığım var bu oyunda. Gel buraya yılan. Kaç saattir seni kovalıyorum. Amelia. Her neyse, Amelia da öldü. Artık yılanı öldürmek bana kolay geliyor. Ve çok güzel ses var oyunda. Neden ben 10'uncuyum? Aa. Aa, 7, 8. Öldüremedim. Neyse. Bugün neden puan almak çok zor? Yılanları öldürmek çok kolay. Gene bu oyunu ilk indirdiğimde zordu. Caroline ne alaka oğlum, o film değil mi?
Yenildik.
101 Okey VIP'nin avantajları.
Bu ne oğlum?
Daha gerçekçi 3 boyutlu okey masası.
Az önce hiçbir şey görmediniz. Ve ben sonra kendimi diriltmedim. Kesinlikle diriltmedim. Sonraki. Arkadaşlar bu yılanı hiç beğenmedim. O yüzden başka bir yılan seçeceğim. Bu güzel duruyor. Ayaklıymış bunun ismi de. Ayaklı mı ya? Nasıl ayaklı isim ya? Robot mobot da var. Ben bunu kullanacağım. Bak hayalet falan da var bende. Neyse. Oynayalım biz oyunu. Evet, girdik. Şimdi arkada neden böyle dü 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 dü? Yemeğini çaldım. <laughs> Sabahki günlük rutinim. Sabah sporu. Sonrasında kahvaltımı yaparım. Okula gider. Evet çocuklar, bugün yönleri öğreniyoruz. Dönün etrafında alını öğrendiniz. İkinci ders. Evet, avlanmayı öğreneceğiz bugün arkadaşlar. En büyük sıradaki kişiyi avlayan kişi ödül kazanacak. Tamam, o kadar seviyede değilsiniz. Her neyse. Öğle yemeği. Birisini avlamam lazım şu anda. Evet arkadaşlar, birisini avlamamız lazım. Birisini avlamamız lazım. Benim neden bu kadar puanım az ya? Arkadaşlar yani ben neden ölüyorum ve puanım çok az oluyor? Bu ne ya? Arkadaşlar reklamlar için özür dilerim de ben neden kendimi diriltip duruyorum? Her neyse, avlanmam lazım benim. Ben bir yılanım. Benim bu oyunda çok başarılıyımdır. Hatta 608 yılan öldürülmüşlüğüm var. 780 yapmam lazım ona. Woo! Ya oğlum ya. Aa. Hayır, istemiyorum. Sonraki. Ben yılanımı değiştireceğim. Güzel bir yılan istiyorum şu anda. Hangisi olsun? Bu olsun. Azure Boa. Allah, bu nasıl isim? Azure Boa. Boğa yılanı gibi isim var. Müzik güzel. Aha bak kral. Kral abi. Abi seni öldürebilir miyim ben? <gasps> Kralı öldürdüm.
Evet, şu anda gelişiyorum. Çekilin bakalım. Kralı öldürdüm ben. Çekil abi. Çekil abi. Kralı öldürdüm az önce. <laughs> Birden bura benden intikam almaya geldi. Jennifer. Jennifer neden köpek? Jennifer da köpek ismi gibi ha, neyse. Adama köpek demek istemiyorum çünkü köpek. Her neyse. Köpek skin'i var burada adamda. Aha bak. Aa bak, kendini diriltmiş. Neyse, ben bunu gene öldüreyim de. Gel abim buraya. Aa kalkan. Birilerinin içinden geçebilirim o zaman. Gel abim. Gel abim. Gel buraya. Adam benden kaçıyor resmen. Acure. Aa. Aa, gene öldüm. <laughs> Sinirim bozuldu. Oğlum neden hep reklam çıkıyor ya? Her neyse. Keşke reklam çıkmasa. Reklamlar sinirimi bozuyor. Hayır. Gir oyuna tekrar. Heh, tamam. Dirilt. Hemen öleceğim mi sandın? Sen dirilirsen ben de böyle dirilirim kardeş. Her neyse. Lan adamın içine giriyorum. Aa Ella. Neden herkes o köpek skinini giymiş? Ama tatlı bir köpek. Neyse, şunları yiyerek büyüyelim. Oo, büyük adamlar ölüyor. Kim öldürdü o adamı? Birisi bana çarparak öldü. 616 kişi öldürmüşüm. 780 kişi öldürmem lazım. Ve öldürdüklerimi topluyorum. Aa! Aa! Ne oldu az önce orada? Evet arkadaşlar, pardon. Gene diriltirim. Ben öyle kolay kolay gebermem bak, anladınız mı? Anladınız mı beni patizler? Evet, o dev yılanı öldürmeye gidiyorum şimdi de. Gel buraya. Gel buraya patates torbası. Ya. Sinirimi bozma.
Aa. Ben öldürmedim ve çok büyük bu adam. İkinciyim. O adamın ölmesi lazım en büyük olmam için. Aa, ben büyüğüm. Patizi börek ölmüş. Patizi börek ölmüş. Hoş geldiniz içime. Sizi buraya hapsedip öldüreceğim. Gel buraya. Sen de gel. Sen de gel. Ya oğlum. Yeter artık, hız kullanacağım ama. Heh, tamam, hapsettim. Şu anda seni hapsetmiş bulunuyorum. Yani benden kolay kolay kaçamazsın, tamam mı? Böyle yani bilmen gerekir. Ve burada hapsoldun. Yani bana çarpacaksın ve sürekli hareket ediyorsun. Yani... Aa! Neden beni orada öldürmeye çalıştın? Evet arkadaşlar, gene dirilteceğim. Çünkü diriltmeyi çok seviyorum kendime. O diriltmeler nereden çıkıyor bilmiyorum ama çok güzel bir şey. Ya, Aroca gene kendini diriltmişti. Piknik. Sürprik. Arkadaşlar şu anda onu hapsetmiş bulunuyorum. Hapsettim. Hapsettim. Korkulamazsın o kadar. Hapsettim. Aa, bakın arkadaşlar öldü. Hapsettim. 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 Vitringas. Aa, Vitringiani. Yine hapsettim. Ve adam benim içimden geçiyor. Bu video çok sinir bozucu geçti. Oğlum bak kapıyı yemiyorum da bak çok hareketli bu yılanlarda. Öleceksin. Öleceksin. Bakın öldü. Öleceksin dedim mi ben yalan söylemem yani. Aa. Teşekkür ederim. Çok fazla kişi öldürüyorum. O benim. Mutasyon. Mutasyondu adamın ismi. Nasıl isim bilmem ama o kadar garip bir isim duymadım. Aa. Aa. Oh. Aa. Mutasyon.
Al bakalım, hapsettim. Yani kurtulamazsın. Mutasyon ile Rebecca hapse ölmüş durumda. Şimdi mutasyon hapisin içinde olduğu için, Roberta da ölmüş olduğu için şimdi onun etrafında öleceği için bekliyorum. Teknik olarak orada o kadar sonsuza kadar duramayacağına göre ve ben de onu ölene kadar bırakmayacağıma göre, ölmesi gerektiğine göre şu anda ve yılanları hiç sevmem. O yüzden papağan yılanıyım. Çekilin. Aa bak öldürdüm. Benim kadar pırası yok bu oyunda. Lan içime girmiş. Bak benim şeyimi çalışıyor.
Bro, help! No one can touch my brother.
Lan abime dokunma diyor.
Wait for me, bro.
Ne abisi oğlum? Abi falan yok orada. Evet arkadaşlar, kendimi gene dirilttim. Neden biliyor musunuz? Çünkü o Aroke'yi öldürüp onu geçeceğim. Burada ne oluyor hiçbir fikrim yok. Ama görevim 780 yılan öldürmek. Öldürmeden videoyu kapamıyorum ve gene bir tane daha öldürdüm. Öldürmek kolay iş. Aa, bana mı değdi acaba? 630 yılan öldürmüşüm şu anda. Hayır, ne kadar fazla puanım var. Gel buraya. Senin etrafında dolaşıyorum. O yılanı öldüreceğim. Aha bak öldü. Çekilin. Yoksa sizi yerim. Aa, öldü. Hadi ye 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 ye, açım. En büyük bura. Aa, adam geri kendini doğurdu, gördüm. Acaba turbo yaptığımızda bıraktığımız şey, arkamızda bir şey bırakıyoruz ve o şey söylemek istemiyorum ama her neyse diyelim şimdilik. Biz yılan öldürmeye odaklanalım. Yılan öldürmeye odaklıyız. Çekil. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Yoksa sinirim bozulacak ve hadi. Ve reklamlar var. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yılanlardan nefret ediyorum. Eyvallah.